Evet, göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı operatör doktor Akın Akyurt hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam artık e, hani bir uzman olduk <laughs> diyebiliriz premium akıllı lenslerin. Ama siz yine en baştan bir anlatın.
Evet.
Seyirci sorularımız mutlaka olacaktır bununla ilgili.
Hı hı. Ee, şimdi premium akıl lensler e, son beş yılın diyeyim çok popüler bir konusu. Ee, ben bir maket getirdim. Maketin üzerinde de bazı şeyler göstereceğim.
Aa, tamam.
Ee, bu konu niye doğdu? Böyle bir açlık niye var? Premium akıl lens diye bir ihtiyaç niye var? Ee, nereye takılıyor? Gözün hangi bölgesine takılıyor? Takılınca ne oluyor? Neyin yerini dolduruyor? Bunlardan kısaca bir bahsetmek istiyorum.
Tabii ki hocam.
Çünkü eğer e, hangi ihtiyacı karşıladığı anlaşılırsa herkesin kafasında olay çok netleşir. Çünkü bir tarafta lazer dediğimiz bir kavram var. Lazerle göz çizilmesi denilen bir kavram var. Bir tarafta da gözün içine mercek takılması dediğimiz bir kavram var. İşte hangisi yapılacak, kime hangisi uygulanır? Hani bunlar hastalarımızın kafasında da çok fazla soru işareti doğurtan konular. Ee, ben bunları çok kısaca bir açıklamak istiyorum.
Tabii buyurun hocam.
Şimdi her insanın gözünde, bu bir göz maketi. Ee, bu gözün, tabii
Onu kaldıralım mı hocam biraz görünsün?
O çiçeği kaldırsan Alişan, oradan gözükmüyor.
şöyle, şöyle gösterebilirim hatta.
Ha.
Tamam.
Bu, e, bu gözümüz, bu gözün en ön kısmı. Gözün en ön kısmında kornea dediğimiz bir tabaka var. Hemen arkasında birazdan bahsedeceğimiz lens var. Her şey burada bitiyor. Gözün arkasında damarların bulunduğu, sinirlerin bulunduğu retina tabakası var. Ve bütün gördüğümüz her türlü şey retinaya düşüyor ve optik sinirle, görme siniriyle beyne gidiyor.
Hmm.
Şimdi burada sıkıntı genellikle ya kornea yüzeyindedir ya lenstedir.
Şöyle göstereyim mi hocam ben? Siz bana şey yapın. Ben şöyle kamerayı tutayım, herkes görsün.
Burada ya ön taraftaki korneada sıkıntı vardır ya da hemen arkasında bulunan lenste bir sorun vardır.
Şurada.
Şimdi eğer sorun gözün kornea tabakasından kaynaklanıyorsa o zaman lazer gerçekleştiririz.
Hı hı.
Ama eğer gözün arkasındaki lensten kaynaklanıyorsa o zaman bu merceğin değişmesi gerekir. Bu mercek aslında e, hepimizin gözünün içinde olan ve bir fotoğraf makinesinin zoom cihazı merceği gibi düşünebileceğimiz, genç yaşlarda yakına baktığımızda bize yakını gösterten mercek.
Hmm.
Yani yirmi ile otuzlu yaşlarında bir insan, genç bir insan diye tabir ettiğimiz kişiler, e, uzağa baktıklarında uzağı görüyorlar. Yakına baktıklarında da anında yakına fokuslanabiliyorlar. Nedeni gözün içindeki bu saydam merceğin halen fonksiyon görebiliyor ve yakına zoomlatabiliyor, fokuslatabiliyor olması.
Sağ olun.
Herkeste istisnasız kırklı yaşlardan sonra bu mercek fonksiyonunu kaybeder.
Bu mercek yaşamı boyunca iki evre geliştirir. Birincisi kırklı yaşlardan itibaren önce saydamlığını kaybeder. Daha doğrusu saydamdır, fonksiyonunu kaybeder. Ve yakına baktığında o kişi artık yakını okuyamaz, göremez hale gelir. Ama henüz daha saydamdır ve bir gözlük taktığında gözlükle yakını görebilir yine de.
Hı hı.
Ve yıllar ilerler. Kişi bu sefer elli ile altmışlı yaşlarına doğru gelir. Hani bu fonksiyonu kaybetmiş olan mercek aynı zamanda saydamdı ya, gözlük, ha gözlük işe yarıyordu.
Saydamlığını da kaybediyor.
Saydamlığını da kaybettiğinde adına katarakt diyoruz bu durumun. O zaman gözlük de işe yaramıyor. Çünkü artık gözün içerisinde saydamlığını kaybetmiş bir doku var, opak ve görüntü içeri giremiyor. Dışarıdan içerisi görülemiyor, hasta da içeriden dışarıyı göremiyor. Böyle bir durum var. Her halükarda ister bu mercek daha genç evrelerde sadece fonksiyonu kaybetmiş olsun, ister daha ileri evler, evrelerde aynı zamanda saydamlığını kaybetmiş olsun. Her iki durumda da bu merceğin değiştirilerek yerine yeni, akıllı bir merceğin takılması tüm görme fonksiyonlarını tekrar yerine getirir. Eğer göz arkası sağlamsa.
Peki o peki onu alıyor musunuz? O ana bizim gözümüzdeki merceği mi alıyorsunuz?
Evet, hayır. Bu merceğin bir defa tamamı alınmıyor. Bu merceğin ön kapsülünden bir bölüm kalıyor.
Evet.
Arka kapsülün tamamı kalıyor. İçeriği, içi vakumlanıyor.
Kaputu değiştiriyoruz gibi yani.
Aynen. Ve o iç bölüme bir mercek yerleştiriliyor. Ee, çok uzun yıllar, yani yüz yıl kadar gözün içinde biyolojik ömrü olan bir maddeden bahsediyorum. Hani insan ömrünün yetmeyeceği kadar uzun bir süre gözün içinde kalabilen. Akıllı lens denilmesinin sebebi de her türlü mesafeye uzak olsun, yakın olsun, ara mesafeler olsun buralara otofokus yapabilmesi, fokuslanabiliyor. Yani biz nereye bakarsak o mercek orayı görüyor.
Allah Allah. Vücuda hemen adapte oluyor yani.
Aynen. Beyin adaptasyonu gelişiyor çok kısa bir süre içerisinde ve e, birer hafta arayla örneğin iki göze de takıldığında o kişinin artık yakın görme sorunu ortadan kalkıyor.
Uzak hocam.
Uzakta, eğer varsa uzakta. Yoksa sadece yakın. Hem uzak hem yakın var, ikisi de kalkıyor. Aynı zamanda astigmat var. Bu merceğin astigmatlı olan formları da var. O zaman hem uzağı düzelttik, hem astigmatı düzelttik, hem yakını düzelttik. Yani düzeltilmeyen bir şey kalmıyor. Tek bir şart var. Bu merceğin fonksiyon görebilmesi için gözün diğer bölümlerinin, yani arkadaki retinanın, sinirlerin, damarların düzgün ve fonksiyon görüyor olması gerekiyor.
Sağlam oluyor.
Zaten bunlar operasyondan önce testlerle anlaşılıyor ve hastaya siz akıllı lense uygunsunuz veya değilsiniz cevabı buna göre veriliyor. Yani önden geçilmesi gereken testler var. Yani akıllı lens kısaca e, bu e, gözümüzün içinde zaten var olan e, ve bize normalde genç yaşlarda gördürten bir merceğin yaşa bağlı olarak artık fonksiyonu görememesi ve değiştirilmesi gerekliliği.
Peki hocam S G K, S G, S G K konuşamadım.
Evet. <laughs>
Geçiyor mu diye bir soru yazmış bizimkiler ama.
Tabii önemli sorulardan bir tanesi bu.
Çok önemli, evet.
Ee, şimdi akıllı lens dediğimiz mercekler çeşit çeşit. Tek bir tür değil. Burada e, hani şöyle düşünebilirsiniz. Bir sürü araba markası var. Yani en
Hı hı.
Evet.
basitinden en üst düzeyine kadar son bir sürü bir kategori var. Bu mercekler de kategori kategori. Hani iyisi veya kötüsü demek istemiyorum. Ama kategorizasyonları var. Burada S G K'nın geçerli olduğu, hastanın yaşantısını gerçekten çok rahatlatacak, kolaylaştıracak bazı mercek türleri söz konusu.
Hı hı.
Ama bizim mutlaka hastayı görüp, testlerini yapıp, o göz yapısı gerçekten o merceğe mi uygun, farklı bir tür mercek mi gerekiyor? Bunu görmemiz gerekiyor.
Hı.
Burada şöyle bir konu da yok. Örneğin en pahalı mercek, en iyi mercek, ucuz mercek, kötü mercek. O göz neyi daha çok kabul eder? Hangisiyle daha çok mutlu olur? Bu test edilebiliyor. Dolayısıyla e, hani S G K'dan faydalanıp da onun üzerinden gelmek isteyen hastalarımız varsa buyursun gelsinler ve tabii ki bunlara baktırsınlar. En azından e, bununla ilgili çok net fikirler olur.
İyi, harika bir şey.
Peki Ceyda Hanım demiş ki hocam yirmi dört yaşındayım, yoğun iş hayatım ve düzenli spor hayatım var. Akıllı lens yaptırmak istiyorum, İş yerinden izin gerekiyor, operasyon sonrası işe ne zaman dönebilirim?
Kaç gün harcanıyor mesela bu operasyon?
Şimdi bir defa e, yaş itibarıyla yirmi dört yaş diye bir yaş geldiği için hani orada bir orada bir temkinli olmak lazım akıllı lens kavramı ile ilgili.
Çok genç değil mi hocam?
E, akıllı lens genç yaşlarda istisnaları olmakla birlikte, ki bu istisnai durumlara genellikle çok yüksek numaralar girer.
Hı hı.
Hmm.
Yani kişinin e, on beş, on sekiz, yirmi iki gibi göz bozukluk değerleri
altı yedi.
Uf, yirmi iki.
yoksa eğer, ki bunlar var, e, bunlar yoksa işte üç derece, dört derece, beş derece, yedi sekiz derece, iki derece miyop, hipermetrop, astigmat, yaş yirmi beş otuz.
Hiç gerek yok hocam değil mi?
Tercihin burada daha çok lazer teknikleri olması gerekiyor.
Lazer.
Akıllı lens değil.
Tabii.
Hı.
Bu işi lazerle çözebiliyorsak lazerle çözeceğiz. Lazerin mümkün olmadığı, göz yapısının el vermediği durumlarda gençse akıllı lense yöneliyoruz. Ama yaş kırkın üzerindeyse, kırk beş üzerindeyse zaten lazer bir opsiyon olmaktan çıkıyor.
Kesin akıl.
Hmm. Bizim için finito.
Böyle bir <laughs> o yüzden kendisi daha çok hani akıllı lens yaptırmak istiyorum değil de ben lazer olmak istiyorum, kaç güne ihtiyacım var diye sorabilmeli bir gün.
Lazer. Hmm.
Lazer olacağı gün bir tek işe gitmiyor, ertesi gün işinin başında.
Ertesi bizim Deniz Seki mercek koydurdu. Birkaç gün gözlükle dolaşmak zorunda kaldım.
Evet, koyu.
Kaç kaç gün sonra yani er, hemen ertesi gün görmeye başlıyorsun ve hemen kullanmaya başlıyorsun hocam.
Bu şimdi kişiden kişiye çok değişen bir olay. Genellikle lazerlerde eğer e, lazerlerin de türleri var. Hani hangi tür lazeri yaptık? E, Kesi yaptığımız bir lazer türünü gerçekleştirdiysek, örneğin lasik veya türevlerini, o zaman hasta hemen ertesi gün gündelik yaşantısına anında döner.
Hmm.
Ama örneğin no touch lazer gibi dokunmadan ince kornealara yaptığımız işlemler, göz yüzeyi bozuk, klasik kesili yöntemlere izin vermiyor. No touch lazer adayı. Bunu gerçekleştirdik. O zaman iki gün, üç gün kadar bir istirahat etmesi, çok fazla bir şeye bakmaması gerekir. Üçüncü, dördüncü günden sonra ama gündelik yaşantısına anında onlar da dönebilirler. Akıllı lenslerde ise hemen ertesi gün gündelik yaşantıya dönme söz konusu. Ee, bir gece göz bantlı kalıyor. Ertesi sabah bandı alıyoruz. Bandı aldığımız gibi e, saatine baktığında o gözüyle saat şudur diyebiliyor. Normalde göremiyordu daha önce.
O kadar ha.
Cep telefonunu birinci gün okuyan çok hastamız var. Hadi kişiden kişiye biraz değişti diyelim. Hani her bünye aynı değil. Gözde bir parça ödem var, şu var, bu var. Hadi ikinci gün, üçüncü gün olsun. Bu kadar ama.
Hmm, o kadar.
Daha fazla değil.
Peki hocam bu katarak ameliyatlarında, yani o ameliyat olurken bu lens de takılabiliyor mu?
Evet. Akıllı lensleri biraz önce söylediğim gibi iki ana grup hastaya takabiliyoruz.
Hı hı.
Ya hasta kırk beş yaşın üzerindedir, yakını artık göremiyordur, katarakla ilgili hiçbir sorunu yoktur ama yakın gözlüğü kullanmak istemiyordur.
Hı hı.
Bu birinci grup aday hasta. Onlara akıllı lens takabiliyoruz. Hastanın yaşı daha ileri, bazen gençlerde de katarak oluyor ama genellikle daha ileri yaşta oluyor. Hastanın yaşı daha ileri ve e, gözünde katarak gelişmiş, mercek fonksiyonunu kaybetmiş olduğu gibi aynı zamanda saydamlığını da yitirmiş. Opak bir mercek var.
Hmm.
Gözlükle de artık göremiyor. E hem kataraktını aldırmak istiyor hem de mümkünse ameliyattan sonra artık ben gözlük takmayayım istiyor. Şimdi bu artık çok popülerleşti. Eskiden nasıldı? Kataraktı alıyorduk, düz bir mercek koyuyorduk. Gözlük görevi olmayan mercek, yani akıllı olmayan mercek koyuyorduk, normal mercek.
He, normal.
Ameliyattan sonra hadi uzağı biraz düzeltmiş olsak bile yakın için mutlaka gözlük takıyordu. Şimdi akıllı mercekler sayesinde kataraklı hastada uzak görüşte, yakın görüşte gözlüksüz olabilmekte.
Ben bir kere bir katarak ameliyatına girmiştim. Bir akrabamı götürmüştüm hocam. Böyle çizik atıyorlar. O sonra elektrik süpürgesi gibi diye böyle bir çekiyor.
Aynen öyle.
İyi.
Katarağı alıyor. Çok fenaydı. <laughs>
Peki hocam yüksek derece miyop, astigmat olan kişilere de uygun mu? Akıllı lens.
Ee, evet, e, kriterler eğer geçerli ise numaranın ne kadar yüksek, ne kadar düşük olduğunun aslında bir önemi yok.
Hı hı. Hı hı.
Önemli olan uygunluk kriterleri dediğimiz bu önemli kriterlerin gözde olması. Numaranın ne olduğundan daha ziyade e, akıllı mercek operasyonlarında gözün örneğin optik siniri iyi çalışıyor mu?
Hı hı.
Yani biz bir görüntü yaratacağız. Bu görüntü güzel bir şekilde beyne iletilebilecek mi? Gözün görme merkezinde, görüntünün oluşacağı merkezde sarı nokta dediğimiz bölge sağlıklı mı? Hani bu bölgelerde eğer sıkıntılar varsa o zaman e, ister numara iki olsun, ister on sekiz olsun, biz ne takarsak takalım o zaman hasta fayda görmeyecektir.
Önce tedavi mi? Kullanılmıyor. Peki hocam şeker hastaları için bir şey var mı? Veya göz tansiyonu için, göz tansiyonu olanlar için bir risk var mı?
Şöyle, şöyle e, tabii ki göz tansiyonu örneğin glokom direkt olarak demin şurada e, gösterdim. Bu göz maketinde e, ışık buradan geldi. Bu saydam tabakalardan geçti. Arkadaki retinaya düştü. Retinadan sonra bu görme siniriyle şurada bir kesiti gözüküyor.
Sinirler evet.
Yukarıya doğru beyne kadar uzanan bir sinir. Yani televizyon, ara kablo, priz.
Evet.
Yani bu ara kablonun mutlaka çok iyi çalışıyor olması gerekiyor. Ve glokomda maalesef bu ara kablo hasar görüyor. Yani gözün içinde basınç yüksek, burada basınç yüksek, siniri eziyor.
Göz tansiyonunda.
Yani bu basınç yüksekse bu sinir bu bası altında eziliyor. İşte bu görme kaybına, kalıcı görme kaybına yol açabilen bir hastalık olduğu için glokom, bizim her halükarda glokom hastalarında herhangi bir tedavi planlamadan önce bu optik siniri kurtarmalıyız.
Hı hı.
Yani optik sinir bir defa garantiye alınmalı. Eziliyorsa o eziliyor olmaktan kurtulmalı. Bu ya damlalarla olabilir, ya lazer tedavisi olabilir veya bir operasyonla olabilir. Ve gözün içindeki basınç mutlaka düşürülmeli. Ee, daha sonraki dönemlerde basınç kontrol altına alındıktan sonra tekrar bir değerlendirmeye alınabilir kişi. Hani bu şartlar altında şu anda her şey regüle. Acaba akıllı lens takabilir miyiz, lazer yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Yapsak mı hasta için daha iyi, yapmasak mı daha iyi? Birinci kural her zaman şudur tıpta. En başta zarar vermeyeceksiniz. Yani iyileştirmeye çalışmak ayrı bir konu. En başta göze olduğundan daha fazla bir zarar yüklememek gerekiyor.
Peki. Vallahi her dinlediğimizde şaşkınlıkla ben şey yapıyorum. En son
Hocam biz yaptırmak istiyoruz da işte sadece korkuyoruz. Hani o ameliyat kısmı ve gözü
Bu, evet.
ya biraz daha bozulsun <laughs> sanki.
kapatamayacaksın ya.
Bu e, aslında bu korku e, biraz e, iş daha fazla mecburiyete girdiği
Ha?
Evet.
anda giderek azalıyor.
Değil mi hocam?
Yani korkunun miktarıyla yaş bu biraz e, orantılı.
Bizde şu var hocam.
Daha genç yaşlarda insanlar biraz daha temkinli olabiliyorlar.
Bizde ne var biliyor musun hocam? Önce sen yaptır, sana iyi gelirse ben yaptıracağım ya.
Tabii.
Hangimiz önce gidersek <laughs> o yaptıracak.
Ben şimdi Deniz'i arayacağım zaten.
Çok teşekkür ediyoruz hocamıza.
<laughs> Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim. Rica